Merhabalar. Bugün e, bugünkü ziyaret yerimiz e, Abdurrahman Gazi Türbesi ve burası muazzam, bakın e, güzellikte olan ve Ahlat'ı her bir çepeçevreden görebileceğiniz bir konuma sahip Şehitler Tepesi'dir aynı zamanda. Şehitler Tepesi denmesinin adı da Abdurrahman Gazi'nin e, Hazreti Ömer'in komutasında döneminde, e, Hazreti Ömer'in döneminde bölgeye geldikleri zaman o komutanlarla birlikte hareket etmesi ve savaşa e, birlikte katılmasından e, mütevellittir.
Mustafa burada.
Burada şehit düştüğüne inanıldığı için türbesi de hemen buraya yaptırılmıştır. E, altı yüz kırk bire tarihleniyor. Fakat Hicri takvime göre de e, bin dokuz yüz kırk yedide e, Tahsin Kalender tarafından şu an günümüzde gördüğümüz haline getirilmiştir. Restore görmüş bir e, türbedir aynı zamanda. E, muazzam bir değeri vardır. Hem maneviyatı ile ilgili buranın e, Kubbetül İslam seçilmesiyle de Ahlat'ın e, simgelerinden biri de diyebiliriz. Keza dün gördüğümüz Emir Bayındır da bunlardan biridir. Turizm için hem yerli hem de yabancı turistlerin muhakkak Ahlat'a geldiklerinde ziyaret ettikleri bir yerdir bu nedenle. Hem tarihsel değerinden mütevellit hem de e, maneviyatı olduğu için manevi değerinin de e, göz önünde bulundurursak muhakkak ki buraya geldiğimizde hem şehitliği hem de Abdurrahman Gazi Türbesi ve camisini ziyaret etmeliyiz.
Ee, hocam peki e, Bitlis'e neden gelsin insanlar?
Şimdi Bitlis e, aslında bir gün yetmez Bitlis'i anlatmak için ya da e, işte Bitlis'in nadide ilçelerinden bir tanesi Ahlat'ı anlatmak için de keza öyle. Burası ilim ve irfanın e, dünyaya yayıldığı, dünyayı aydınlatmak için buluşulduğu noktalardan bir tanesidir. Kubbetül İslam'ın da anlamı kelime olarak budur aslında. Ve dünyadaki üç e, ilden de, ilçeden de yani bir tanesi Ahlat'tır. Dolayısıyla Bitlis'e Ahlat'ı görmek için gelinir. Bitlis'e büryan yemek için gelinir. Bitlis'e avşoru denemek için gastronomi değerleridir. Sadece inanç turizmine hizmet eden bir destinasyon değildir Bitlis. Aynı zamanda hem inanç turizmi hem gastronomi turizmi açısından çok değerli ve kıymetli e, yapılara sahiptir. Hem tarih hem de e, o maneviyat dediğimiz maneviyatı da hissetmek için buraya gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Buraya en az iki gününüzü ayırmanız gerekiyor. Keza Van Gölü sizi büyüleyici bir güzellikle e, kucaklayacaktır. Diyeceksiniz ki buraya gelmişken muhakkak